Kişisel gelişim uzmanı sevgili Ebru Kaya bizlerle beraber. Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hep derler ki isteyelim gerçek olsun. İsteyelim gerçek olsun, gerçek midir?
Gerçek tek bir şartımız var. İstediğimiz şeyin bilinç dışımızla çatışmaması gerekiyor.
Yani
Yani diyorum ki benim bir sevgilim olsun ya da evleneyim. Ama alt tarafta eğer özgürlüğümün kısıtlanmasından korkuyorsam, bilinç dışımda böyle bir kayıt varsa istediğin kadar isteyelim olsun.
evet.
Evren bana sevgili gönder, ruh eşimi gönder. Olmaz. Onu da test etmek isteyebiliriz.
Nasıl?
Bilinçaltımızda nasıl bir çatışma var? Kas testiyle. Kas testini göstermemi ister misiniz?
Tabii.
Şöyle ayağa kalkacağız öncelikle. Herkes bunu ekran başında yapabilir.
Tamam.
Mümkünse kuzeye dönün ama şart değil. Yeteri miktarda da su içtiğinizden emin olun. Sonrasında ellerinizi yana koyuyorsunuz. Hatta bir fermuar çekme yöntemimiz var bizim. Dışarıdaki etkilerden etkilenmeyelim diye. Fermuarda kök çakramdan tepe çakrama kadar kapattım. Şu anda soruyorum. Yeni bir sevgiliye ihtiyacım var. Mesela arkaya doğru gittim. Hayır, ihtiyacım yok benim. Eğer evet çıksaydı yeni bir sevgili ihtiyacım var.
Aa.
<laughs> Bununla test edebilirsiniz. Yani blokajlarınız var mı? Engellemeleriniz var mı? Mesela para istiyorum.
Kendi kendinize git. Bir dakika ya, ben de yapacağım.
Hayır, ben para istemiyormuşum.
Yeni bir sevgi ne diyor?
Fermuarı çekelim bir önce.
<laughs>
<laughs> Kök çakramızdan tepe çakraya.
Çektim.
Evet, bir şey göstereyim. Eğer bu şekilde alıp arkaya doğru yaparsanız yine açmış oluyorsunuz. Çekip yukarıda bırakalım.
Allah Allah.
<laughs> Çekin.
Çekeyim mi daha? Çektim.
Tamam. Söyleyin cümleyi.
Yeni bir sevgiliye ihtiyacım var.
Yeni bir sevgiliye ihtiyacım var. Evet. Yeni bir sevgiliye ihtiyacınız var. Doğru. Neden yeni bir sevgiliye ihtiyacınız var?
Sizin yoktu. <laughs> Arkaya gittiniz.
<laughs> Benim yoktu. Benim yok. 33 yıldır evliyim ben. <laughs> Demek ki yeni bir aşka, yeni bir evliliğe, yeni bir sevgiliye ihtiyaç duymuyor şu anda benim bedenim. Bu kinesiyoloji diye geçiyor. Bilinçaltımızdaki kayıtlı olan şeylerle şu andaki verdiğimiz tepkiler. Ben yalan atabilirim size. Söyleyebilirim ama bedenim yalan söylemiyor. Burada evet öne, hayır arkaya doğru gider. Eğer burada bir çapraşıklık varsa, hani evet derken arkaya gidiyorsam, hayır derken öne gidiyorsam o zaman da evetini hayırını bilmiyordur o kişi. O yüzden niyetlerimizi isterken, taleplerimizi yaparken, manifest dediğimiz şeyi gerçekleştirirken bunu bir kontrol etmek lazım. Eğer hani bilinçaltıyla böyle çatışan bir şeye sahipsem ben orada ne yapıyorum? Blokaj yaratıyorum. İsteyelim, Cem Yılmaz'ın dediği gibi evren bana para gönder.
Herkes o zaman bu testi yapabilir evde.
Yapabilir. Önse evet, hayır.
Arkaysa hayır. Peki 2025'te bu testi yaptıktan sonra niyetlerimizi nasıl gerçek kılacağız?
Hı hı. Niyetlerimizi nasıl gerçek kılacağız? Ben şimdi bir tane size örnek bir defter getirdim. Bu Nur Viral'e özel kodlanmış bir defter. Sayı sekanslarıyla da yaptım bunu. İsterseniz kullanabilirsiniz tabii ki Nur Hanım.
Ah, bunu mu yaptı? Çok teşekkür ederim.
Evet. <laughs> Ve bunu şimdi nasıl kullanacağız? Yazmak aslında bizim bilinçaltımızla, zihnimizle, duygularımızla anlaşmak, uzlaşmaya varmak demek, odaklanmak demek. Eğer bir niyet defteri tutma alışkanlığınız olursa o zaman kırmızı renkli isterseniz aşkın ve sevginin Dilekleri yazılır. Mor renkli bir defter talep ederseniz paranın, özellikle ben bugün mor giymeyi seçtim.
Size para geliyor, bana aşk.
Paranın, size de aşk gelsin. Defterlerde de aynısını yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde bir defteriniz yoksa normal alelade bir defterden de kırmızı kalemle ya da sarı kalemle ya da başka bir renk kalemle yazabilirsiniz. Çünkü doğum tarihimize göre bizim renklerimiz var, enerjimiz var. Onu yaymamız lazım hayatımıza. Nedir? İşte benim morsa eğer günlük hayatıma mor bir elbise, mor bir yüzük, mor bir küpe, mor bir defter, mor bir kalem alabilirim. Bu şekilde enerjimi yükseltir ve bilinçaltıma inmeye çalışırım. Oradaki bilinç dışı aslında söylediğim şey. Oradaki kayıtları revize etmeye çalışırım. Şu anda bilinçli olarak ben konuşuyorum Nur Hanım'la. Ama bilinçaltım belki de çok heyecanlı, çok korkuyor.
Evet.
Bunları dengelemek için renklerden ve esmalardan faydalanırız. Niyetlerimizi gerçekleştirebilmek için doğum tarihimizdeki iki sırrı şimdi sizinle paylaşacağım.
Niyetleri niyet defterimize yazmamız gerekir.
Evet.
Bilinçaltımızla bilinç dışımızın örtüşüp örtüşmediğimizi test etmemiz gerekir.
Kastesiyle.
Sonra peki burada bir şeyler yazmışsınız. 519, 519.
519, bir nefes al ver, 7148, her şey mümkün. Sayı sekansı bu. Bunlar destekleyicidir. Motive eder bizi.
Bir dakika. 519.
9, nefes al, ver, 718, pardon 7148, her şey mümkün.
Evet verdim. 718 7148.
Bunu okuduğunda aşk, özellikle ben aşk sevgiyle ilgili bir kodlama yapmak istedim size. Sevgiyi zaten alıyorsunuz.
O aşk var şu anda benim hayatımda.
Aşkınız varsa o aşkın perçinlenmesi ve ciddi bir yere gitmesi, belki evlilik, belki de daha güzel bir şey. Her neyse kalbinizden geçen.
Ha öyle oluyor.
Tabii.
Güzelmiş.
<laughs> Evet.
<laughs> Sevdik bunu. <laughs> Peki.
Ve yazmak önemli.
Peki yazacağız.
Tamam.
Manifest günlüğümüz olacak. Bunu ay çok güzelmiş ama buna bayıldım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi doğum tarihimize göre niyetleri kullanmak için
Renkler.
renkleri evet konuşalım.
Evet, renkleri.
Doğum tarihimize göre renkler. Yani hangi renk defter alacağız doğum tarihimize göre, öyle mi?
Evet. Evet, öyle. Ya da hangi renk, o renk defter bulamadınız da kalemin rengi olabilir.
Peki.
Ya da aksesuar bir takı alabilirsiniz. Orada da yapacağımız işlem şu. Herkes kendi doğum tarihini gün, ay, yıl olarak yazacak. Mesela bugün ayın 31'i. 31, 12 atıyorum şu anda 1994'te doğmuş bir kişi için. Hangi rengi 2025'te hayatına taşımalı onu hesaplayacağız. Tek tek hesaplıyorum. 3, 1 topluyorum. 1 artı 2 tekrar topluyorum. Hepsi burada artık 11, 22 ve 33'leri dikkate alabilirsiniz.
Tam bir görelim ekranda, kafa karışıklığına sebep olmasın. Tam bir görelim. 31.12.1994 tarihini 3 artı 1, 1 artı 2, 1 artı 9 artı 9 artı 4 olarak topluyoruz.
Hı hı.
Sonra hepsini topluyoruz.
Sonra hepsini topluyoruz. 3, 1 daha 4, 5, 7, şurası 17 yaptı.
4, 5, 7, 10, 17. Evet.
17, burası 26 ve 30.
Çıkan sayı eğer 11, 22, 33 ise dokunmayacağız. Baktım hiçbirine uymuyor. 30 kendi arasında toplayacağım 3. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 22 ve 33'leri yazacağım.
Tamam.
1 ise kırmızı rengi hayatlarına alsınlar. 2 ise turuncu, 3 ise sarı, 4 ise yeşil, 5 ise açık mavi, 6 ise çivit mavisi, bu nazar boncuğunun mavisidir bu. 7 mor, 8 pembe,
Sizin mor mu?
evet, 9,
O yüzden mor giydiniz.
9 bronz, bakır rengi, 11 gümüş, 22 altın rengi, gold, 33 de beyaz.
Tam burayı Hüseyin bir daha görebilir miyiz tam ekranda?
Beyaz,
Sonuç 1 ise kırmızı, 2 ise turuncu, 3 ise sarı, 4 yeşil, 5 açık mavi, 6 çivit mavisi, 7 mor, 8 pembe, 9 bronz, 11 gümüş, 22 altın, 33 beyaz. Yani doğum tarihinizi kendi içinizde de topladıktan sonra rakamlar, bu çıkan rakamlardan biri eşittir sizin renginiz oluyor.
evet,
Bu çıkan renkte de böyle bir manifest yapacaksınız.
evet,
Ve aynı zamanda böyle bir defter kabınız yoksa,
evet, bir kalem, o renkte bir kalem.
siz bana kırmızı getirmişsiniz. Nereden biliyorsunuz mesela şey olduğunu, doğum tarihini?
Ben size özel bir çalışma yaptım.
Ya.
Enerjiyle ilgili olarak, yükseltme enerjisi, herhangi bir yan etkisi yok, onu söyleyeyim. <laughs> Hani hemen böyle söylüyorlar ya, alana müdahale etmek gibi değil zaten bu. Sadece sizinle 3-4 programdır.
Bana aşkı uygun gördünüz bu sene. <laughs> Peki tamam, çok güzel. Peki.
Zaten 9'sunuz ya, başka şeyler de gelecek size.
Öyle mi?
Tabii. 2025'te 9'sunuz siz.
Evet, doğru hesaplamıştık, 9'luk.
Evet.
Peki şimdi tek tek alacağız.
Şimdi
Bu renkten bir kalemimiz, bir defterimiz olacak. Bütün duygularımızı yazacağız ona.
yazmadan önce bir de esmanızı hesaplayalım. Esmayı hesaplarken de şöyle yapıyorum. Günü aldım 31, ayı aldım 12. Şuradaki yılın son iki rakamını alıp toplayacağım.
Bir daha söyleyelim. Bu var ya, matematik bilgisi, yani matematik zekası benim gibi az olanlar için çok zor. Bir dakika, bir daha. Gün.
Günü aynen aldım.
Evet.
Ayı da aynen aldım. Alt alta toplayacağım.
Tamam.
Yılda sadece son ikiyi alıyorum. Birler basamağını ve onlar basamağını alıyorum.
Doğum yılının son iki rakamını alıyoruz.
Doğum yılının.
Tamam.
Topladığımda 3, 4 daha 7 yaptı. Burası 10, 13 yaptı. Şimdi 137 çıktı ama ben biliyorum zaten 99 esma var. O zaman iki yöntemimiz var. İki esma bulabilirsiniz kendinize özel olarak. Birincisi şu, 137'den 99'u çıkartıp o kadarıncı esmayı bulursunuz. Ya da ikinci 9, Allah'ın 99 tane ismi olduğu için mod 99.
99 niye? 99. Allah'ın 99 adı Esma.
Tamam.
İkinci yöntem de şu, 137'deki 13 birler ve pardon yüzler ve onlar basamağıyla birler basamağını topladığımda 20. esma. Şunu hesaplayabilirsek 137'den 100 çıksa 37 kalır. Burası o zaman 38 mi arkadaşlar?
Hesaplayayım şurada. <laughs> Hesap makinesine hesaplayayım.
38. esma. Alfabetik sıraya bakmayın lütfen. Google'a girin. 28. esma, 20. esma nedir diye bulun. Yaşımız kadar çekeceğiz bu defteri kullanmadan önce.
20 yaşındaysan 20 defa, 30 yaşındaysan 30 defa, 40 yaşındaysan 40 defa, 50 yaşındaysan 50 defa.
20 defa. Evet. Okuyacaksın 50 defa okuyup o niyet defterimizin ya da belki niyet defteri tutmayacaksınız ama hani sadece okuyacaksınız. Yaşınızın sayısı kadar okuyabilirsiniz. İsterseniz o kadar gün de çekebilirsiniz. 50 gün 50 defa o esmayı. Mesela 20. esma nedir hatırlamıyorum ama atıyorum Ya Vedud olsun. Ya Vedud esmasını ben 52 yaşındayım. 52 kere 52 gün çekebilirim istersem.
Ha, yaşa göre gün olarak da.
Evet. Hı hı. Çünkü her yaşın bir titreşimi var. Titreşim frekansı oluşturur. Frekans enerjiyi yayar.
En etkili niyet gerçekleştirme tekniği nedir?
En etkili.
Yani gerçekten mesela 2025'te bak bu teknikle dileğine kesin nokta atış yani.
Hı hı. Patlattım.
Ulaşırsın diyeceğiniz ne var?
3, 6, 9 tekniği. Tam Tesla'nın söylediği gibi eğer bu sayıların enerjisini bilirseniz evrenin sırrını çözersiniz dediği Tesla tekniği var.
3, 6, 9.
Biz evet 3, 6, 9 tekniği. Burayı sileyim ben, göstereyim nasıl olacağını. 3, 6, 9'da hani biraz önce dedik ya niyetlerin olabilmesi için ihtiyacımız olan şey bilinçle bilinçaltının çatışmaması. Bir diğer öge de şu: ruh, zihin ve beden birbiriyle uyumlu olmalı. Tesla tekniğinde 3, 6, 9 tekniğinde 3 zihin sayısıdır. 6 bilinçaltının ya da duygunun sayısıdır. 9 da ruhun sayısıdır. Şimdi 3, 6, 9'u eğer ben bu manifest günlüğüme uygulamak istersem 3 aşamada yapıyorum. 1. Mutlaka herkes kendisi için istesin. Oğlum şurayı kazansın, kızım şununla evlensin değil. Herkesin özgür iradesi var ve herkes kendi bilinçaltından sorumlu. O yüzden dileklerimizi dilerken, manifest yaparken kendim için diliyorum. Net oluyorum, olumlu cümleler kullanıyorum. Hasta olmayayım değil, sağlıklı olayım gibi. Bunları da yaptıktan sonra aşamayı şöyle yapıyoruz. Niyeti belirledik. Ne olsun? Yeni bir işe girmeyi seçiyorum. Ya da yeni
Yeni bir ev.
bir eve niyet ediyorum.
Rabbim kiracıları kiradan kurtar.
Amin. Şimdiden oldu diyelim. Şimdi bunu yazdığımda sabah 3 kere, reçete gibi bu aslında. Öğlen 6 kere, Akşam 9 kere bunu yazacağız.
9 kere.
Kendimizle ilgili olacak ve şimdiki zamanı, yani yapıyorum, yaptım değil, yapıyorum. Sonundaki fiilde yor ekini getirirseniz şimdiki zamanı, evet ev alıyorum da olur.
Ev alıyorum mu mesela?
Niyet ediyorum
Yani ev almaya niyet ediyorum.
ev almaya.
Ev almaya niyet ediyorum. Ev almaya niyet ediyorum sabah.
Evet.
Sonra öğlenleyin 6 kere ev almaya niyet ediyorum. Akşamleyin 9 kere ev almaya niyet ediyorum.
Evet.
Ya da evlenmeye niyet ediyorum.
Yazıyoruz. Evet.
Ya da işe girmeye niyet ediyorum.
Evet, böyle. Birinci aşama bu. İkinci aşamada yeni bir ev aldığımda neler değişecek benim hayatımda? Bunları yazıyorum 3 cümleyle. Onları da şöyle A, B, C diye yazayım. Yeni bir eve niyet ettiğimde ve o evin olmuş gibi, role play diyoruz biz ona, yaşamış gibi yapıyorum. Ve diyorum ki yeni bir evim olduğunda ben ne yapacağım? O evi şöyle kira ödemiyorum, hani negatif ya bilinçaltı kodlarda.
Kira ödemiyorum. <laughs> Hep bak pozitif olacak.
Evet, hep olumlu, pozitif bir şeyler yazalım.
Peki.
Ne diyelim? Rahat ve keyifliyim evimde.
Rahat ve keyifliyim.
Hı hı. Sonra arkadaşlarımla buluşuyorum, toplanıyorum.
Bütün yıl bize gelmesinler sonra.
Yok yok, burada sevdiğim arkadaşlarım.
<laughs> Boyuna misafir ağırlıyormuşuz.
<laughs> Tamam. O zaman onu iptal edebilirsiniz. Arkadaşlarımla toplanıyorumu başka bir şey yapın. Üçüncü olarak da ne olur o evde? İşte dekorasyonunu yapıyorum. Evin dekorasyonunu, dekorunu yazayım, <laughs> kısaltayım, yapıyorum. Şimdi bu üç cümleyi, evet, bu üç cümleyi yine aynı şekilde sabah 3 kere, öğlen 6 kere, akşam 9 kere yazıyorum.
Manifest. 3-6-9 tekniği olduğu için bunu böyle yapıyoruz.
Evet. Hı hı.
Peki.
Sonrasında üçüncü aşamaya geldiğimde de şuradaki cümleleri şükür cümlesiyle yazıyorum artık. Rahat ve keyifli bir evde olduğum için şükrediyorum. Rahat olmuş gibi, evet, rahat ve
Olmuş gibi keyifli bir evde olduğum için şükrediyorum.
keyifli bir evde olduğum için şükrediyorum.
Şükrediyorum. Arkadaşlarımla toplandığım için şükrediyorum.
Evet,
Evimin dekorunu yaptığım için şükrediyorum.
şükrediyorum.
Ne güzel, insan enerjisini de arttırıyor böyle şeyler.
Tabii ki. Ve yazmak gerçekten zihnimizi ve duygularımızı odaklar, rahatlatır bizi, sağaltır bizi, iyileştirir.
Peki Ebru Hanım, yani bütün bunları yaptık. 3-6-9 Tesla.
Hı hı. Tesla tekniği.
Tesla tekniğiyle bütün bunları yaptık.
Hı hı.
Hala bütün bunları böyle iyi niyetle ve gerçekten canı gönülden yapmış olmama rağmen niyetim gerçekleşmiyorsa bunun anlamı nedir?
Ya şimdi ben şuraya bakıyorum. Bilinçaltına da baktık ya, çatışma falan da yok. O zaman diyorum ki ben olmuyorsa vardır bir sebebi.
Hı hı.
Muhtemelen daha iyisi bana gelecektir. Ya da ben bu alanda olmamalıyım. Yani aynı kapıyı 1000 defa çaldım.
1001'incide de çalıyorum. Ümidi kesmek gerekiyorsa ümidi kesmek. Hatta tırnak içinde biz ona bırakmak diyoruz. Oradan bir bırakmayı öğrenmemiz gerekiyor olabilir. Neye çok takıntılıydık hayatımızda? Onu öğrenmek için de bazen bırakmak gerekebilir. Zaten Murphy yasası da bıraktığında gelir diyor sana.
Doğru.
Yani bu işlerde istedim istedim oldu ya da olmadı. Çünkü bazılarının manifestleri çok tutuyor. Bazılarınki olmuyor. Olmuyorsa hayal kırıklığına uğrama diyorum ben gelen danışanlarıma. Bu senin için daha farklı bir yol açacaktır. Ya da belki de senin buradan öğrenmen gereken ders henüz bitmemiştir. Hı hı.
Lütfen oturabilir misiniz? Ayakta kalmayın. Seyircilerimiz şeyi soruyor. Yeni bir yıla girerken sorar mısınız? Bugün de yeni bir yılda neler yapmamız gerekiyor?
Hı hı.
Yani 1 Ocak sabahı, 1 Ocak günü. Hemen arkadaşlarımız mikrofonunuzu düzeltsinler.
Tamam.
Bu arada nasıl ulaşacağınızı da soruyorsunuz Ebru Hanım'a. Onu da hemen soracağım. Hiç merak etmeyin. Yeni yılda işte 1 Ocak'ta kalktık, gözümüzü açtık ve ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir manifest mi yapalım ya da önereceğiniz bir şey var mı?
Aslında 1 Ocak bugünden başlayın. Bugün 31 Aralık 2024 Oğlak Yeni Ayı var. Yeni başlangıçlar için çok güzel bir zaman. Ne istiyorsunuz? Eğer bol bol seyahat etmek istiyorsanız bir valiz hazırlayın. Kapınızın arkasına koyun lütfen. İçine eşyalarınızı koyun. Bu akşam ya da bu programı seyrettikten hemen sonra. Eğer aşk, para, bolluk, bereket istiyorsanız altın renkli bir kese varsa evinizde, yoksa alelade bir şeyden de dikip koyabilirsiniz. İçine biraz çörek otu, biraz tarçın, bir defne yaprağı, kuru da olabilir, yaş da olabilir ve bir madeni para, 1 lira 5 lira hiç fark etmez. Madeni parayı koyun, mutfak kapınızın arkasına o keseyi bağlayın, bir yıl boyunca kalsın.
Hı hı.
Eğer şimdi bir de şey ritüelimiz var bizim, tuz ritüelimiz, onu da yapıyoruz. Orada da şu, evinize negatif enerji gelmesin, özellikle yeni ev almak isteyenler için kaya tuzunu kapı eşiğinden serpebilirsiniz. Ya da size negatif enerji, nazar, kem göz gelmesin istiyorsanız sağ omuzunuzdan kaya tuzunu serpebilirsiniz. Bunlar denenmiştir. Geri dönüşleri de çok iyidir.
Sağ omuzdan kaya tuzu serpeceğiz.
Evet, serp.
Duş alırken mi?
Duşta da yapabilirsiniz. Normal işte balkonunuzda ya da işte neresi müsaitse orada yapabilirsiniz. Duşta olursa daha iyi etkili oluyor. Çünkü suyla beraber topraklanmış oluyorsunuz. Bütün negatifler gidiyor.
Ya da evin kapısından kaya tuzu fırlatacağız.
Dışarıya doğru kaya tuzu fırlatın. Bu sene ilk defa ben de bir şey deneyeceğim. Saat 12 olmadan önce 12 tane yeşil üzümü 12 tane dilek dileyerek masanın altında yiyeceğim. Olur olmaz sosyal medyamdan duyuracağım bütün takipçilerime.
Sosyal medyanızı verin, takip edip biz de izleyelim bakalım.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ebru Kaya Reborn Instagram adresim, Safiye Ebru Şakar Kaya da YouTube adresim.
Ebru Kaya Reborn Instagram adresiniz.
Reborn. Hı hı. Instagram adresim.
12 tane üzüm niye?
O 12 tane üzümün hikayesi kadim bilgeliklerde bize şöyle anlatılır. 7 çakradan bahsederiz ya, aslında teknoloji gelişmeden önce 12 çakramızın olduğu, şurada yazdığım sayılar vardı ya, 1, 2, 3, 4, 5, 9, 11, 22, 33. Bunlara istinaden her bir çakranın her bir niyetini gerçekleştirmek için olduğu söylenir. Ama ben ilk defa deneyeceğim.
O yüzden geri bildirimleri paylaşırım sizlerle.
Peki o zaman denediğiniz ve tuttuğunuz, ya ben bunu denedim ve ben bundan çok iyi sonuç aldım dediğiniz ne var?
Valiz, seyahat, bol bol yurt dışına çıkıp geldim. Kaya tuzu negatif enerjileri arındırmak için ve bolluk bereket.
Şimdi sık sık yurt dışına çıkıp gelmek bir para işi.
Hı hı.
Hani bize çok masraflı olmayan bir <laughs> şey söyleyin.
Ama şöyle, o parayı ben de karşılamıyorum. Hani böyle bir sponsor bulunuyor diyeyim. Eğitimler için oluyor.
Ama yani biz nasıl bulacağız şimdi oturduğumuz yerde biz?
Nasıl olduğunu artık Yaradan biliyor. Sen iste, ben sana onu vereceğim diyor. Eğer bilinçaltında çatışmıyorsan, uçağa binmek korkun var değil mi?
Hı hı.
Seyahat etmek istiyorsun, uçakla gezmek istiyorsun. Bilinçaltın seni ne yapıyor? Uçağa bindirmiyor ki.
Daha böyle ev ortamında yapacağımız bir ritüel.
Ev ortamında yapacağınız ritüel, hemen tuzunuzu, normal sofra tuzunuzu, pirincinizi, nohutunuzu, şu çok klasik anne ritüeli vardır ya, bir tepsiye koyun. Bugün bu yayını seyrettikten sonra evinizde hangi bakliyatlar varsa, hangi suyu koyabilirsiniz, içeceğiniz başka içecekler varsa onları koyabilirsiniz, para koyabilirsiniz. Bunları güzel bir tepsiye yerleştirin. Sonra onun üzerine Ya Fettah Ya Rezzak esmalarını 789 defa çekin. Üzerine de bir Vakıa suresi okuyun. Anne usulüdür bu. Ve bunu bir gece bırakın. 1 Ocak sabahına kadar orada masanız üzerinde, mutfak masasında olur, yemek masasında olur, kalsın.
Hı hı.
Sonra o aldığınız her şeyi yerlerine katın. Sonra bolluk, evet <laughs> seyredin bakın.
Seyredin bakın. Peki çok teşekkür ediyoruz sevgili Ebru Kaya, iyi yıllar.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Defterim için de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah aşk dolu güzel bir sene olsun benim için de.
Oldu bile.